Selamlar, tekrar Kenshi'de Deresa ve Pia ile birlikteyiz. Bu iki Flotsam fedaisini büyük çöldeki Birleşik Şehirler hırsızlıklarından ve samuray ordularını kullanarak Kutsal Ulus'un önemli isimlerinden biri olan Vaiz Valtena'yı kaçırmalarından tanıyorsunuz. Sırada bir diğer önemli vaiz olan Seta'yı kaçırma işi var. Flotsam'da geçirdikleri sakin bir tatilin ardından Kutsal Ulus'a bir sonraki darbeyi vurabilmek için kuzeye doğru ilerlemeye başlıyorlar. Hedefleri kuzeyden ilerleyerek kutsal topraklara girmeden bölgenin biraz dışına inşa edilmiş Stack ismindeki bu şehre ulaşmak. Alt etmeleri gereken Vaiz Seta bu şehirde bulunuyor. Oraya ulaşmaları için önce Seldiyar'dan geçmeleri gerekli. Karşılarında eski imparatorluğun yıkıntılarını taşıyan gölcüklerle dolu devasa bir bataklık bulunuyor. Ve bu bataklık metal örümceklerle dolu. Neyse ki Vaiz Valtena'dan geriye kalan metal örümcekler konusunda yardımı dokunabilecek bu Paladin haçı yanlarında. Ve Pia ağır silahları kullanmakta sorun yaşamayacak kadar güçlü olduğu için yolculuklarında karşılarına çıkan ilk tehdidi ortadan kaldırıyor. Ve yendikleri örümceği de daha çok güçlenmesine yardımcı olabilmesi için sırtına alarak Deresa ile birlikte bataklığın sularından geçmeye başlıyorlar. Edindiği fazladan yük Pia'yı olduğundan daha ağır hale getirdiği için yolculukları biraz yavaşlayabilir. Ama bu Pia'nın daha çok güçlenmesi için yapılması gereken bir fedakarlık. İlerledikleri sırada burada sağlam bir kule keşfetmeleriyle kuleye yaklaşmaya karar veriyorlar. İyice yaklaştıklarında kapıda bir iskeletin beklediğini görmeleriyle Deresa öylece dikilen bu iskeletle konuşmaya başlıyor. Ve iskelet ilk görüşte onların haydut olmadığını anlıyor. Konuşmaya devam etmeleriyle bu iskeletin emekliye ayrılmış bir kaşif olduğunu öğreniyorlar. Deresa böyle rastgele bir karşılaşmanın bu eski kaşifi tekrar canlandırması gerektiğini düşündüğünden yolculuk yapmayı özleyip özlemediğini soruyor ve anlaşılan özlemiş gibi görünüyor. Ayrıca anlatacak çok hikayesi var ama Deresa ve Pia'nın onları dinleyecek 3 ayı şu an yok. O yüzden yolculukta eşlik etmesi için Burn'e ekibe katılmayı teklif ediyor. Burn'un teklifi kabul etmesiyle artık 3 kişi oluyorlar ve Burn'un kulesi de ekibin ortak malı olmuş oluyor. Dolayısıyla Deresa'nın bu kuleyi yağmalamasının bir sakıncası kalmıyor. İçerisi Deresa'nın geride bırakmaya göz yumamayacağı kadar grog ve mekanik eşyalarla dolu. Ama asıl iyi para edecek olan şey bu CPU birimleri. Burn'un emekli maaşını tamamıyla yağmaladıktan sonra Pia, Burn'e elindekinden daha iyi bir silah veriyor. Çünkü bu bölgede yağmalanması gereken bir kuleden fazlası var. O yüzden hazırlıklı olmaları da gerekli. Tıpkı karşılarında beliren bu batık karargah gibi.
Neredeyse bütün yapı sular altında kalmış olduğundan hareket etmesi Deresa için oldukça zor. Taşıdığı onca ağırlığa rağmen hala 75 gizliliğe sahip. Fakat bu onu içerideki örümceklerden saklamaya yetmiyor. İşin kötü tarafı robotların suyun içinde zorlanmadan hareket edebiliyor olması. Ekipteki herkes Seldiyar bataklığının zorlu koşullarına ve metal örümceklerine mağlup oluyor. Ama en azından bu örümcekleri kendi doğal alanlarında gözlemleme fırsatları oluyor. Bir daha gözlemlememek üzere bölgeden ayrılarak sığınacak bir yer aramaya başladıklarında eski bir kuleye daha denk geliyorlar. Burada iyi para eden antik bilim kitapları ve ancak Deresa'nın beyin travmasından ayılınca açabileceği kilitli bir kasayla beraber dinlenebilecekleri birkaç yatak buluyorlar. Burn'un biyolojik dostlarının iyileşmesini bekleyebileceği harika bir yer. Ekip kendini toparladıktan ve Deresa kilitli sandıkları açıp değerli gördüğü şeyleri topladıktan sonra Seldiyar'dan artık çıkabilmek için tekrar yola koyuluyorlar. Ve uzunca bir yürüyüşün ardından devasa robotik uzuvların topraktan yükseldiği Obedience'ı da arkalarında bırakarak Sis adalarına gelmeyi başarıyorlar. Ve gelir gelmez Sis adam denilen bu mavi renkli kovanlara saldırmaya karar veriyorlar. Sürü halinde dolaşan bu yaratıkların özellikle ekibe yeni katılan Burn için iyi antrenman malzemesi olacağını düşünüyorlar. Ayrıca bu sis prenslerinin kellesi de iyi para ediyor. O yüzden bir süre sisin içinde kalıp burada birkaç sürüyle Burn'u yolculuğa ısındırmak için dövüşmeye başlıyorlar. Ancak bu soluk tenli böceklerle olan savaşları pek bekledikleri şekilde devam etmiyor. Pia ve Burn bilincini kaybedince Deresa kendisini birden devasa bir sürünün arasında tek başına buluyor ve bu sürünün bir sonu gelmeyeceğe benziyor. Sürüyü dağıtmak için bir kısmını peşine takıp farklı bir yere çekmeye çalışsa da başarabilecekmiş gibi görünmüyor. Durumu canlı yemek olmaktan kurtulmaya çalışan Pia'dan biraz daha iyi gözükse de bu çok uzun sürmüyor. En azından bu denli uzun direnişi Pia'ya kendini kurtarması için bir fırsat yaratıyor ve Pia sis adamlardan kurtulup çevredeki tek güvenli yer olan Mongrel şehrine sığınmayı başarıyor. Bu sırada kendisini yeniden başlatan Burn de yapabileceği en iyi şey olan elindeki ilk yardım malzemelerini Deresa'ya vermeyi başardıktan sonra en yakındaki direğe kendini bağlıyor. Yemek olma sırası Deresa'ya gelene kadar ona eşlik etmenin iyi bir fikir olacağını düşünüyor. Çünkü sırasının gelmesini bekleyen çok fazla insan var ve buradaki prensin kafası biraz karışmışa benziyor. Öyle ki iyileşip arkadaşlarının yanına dönen Pia'nın tadına bile bakmak istemiyormuş gibi görünüyor. Etrafta onları yemek isteyen bir şey olmadığı için savaşırken onlara engel olmasın diye üzerlerinden attıkları malzemeleri toplayıp bölgeyi terk ederken onlara saldıran sis adamlarla da savaştıktan sonra sonunda biraz dinlenebilecekleri Mongrel şehrinin surları ardına geçmeyi başarıyorlar. Buradaki barlardan birinde biraz soluklanıp başlarından geçenleri hazmetmeye çalışırken bu adamın neden bu kadar kambur olduğu üzerine düşünmeye karar veriyorlar.
Düşünmeyi bitirmelerinin ardından hazır etrafta alışveriş yapacak dükkan varken yol boyunca topladıkları eşyaları farklı esnaflara sattıktan ve bir süre tamir olmayı bekledikten sonra Mongrel şehrinden ayrılıp depresif sis adalarını geride bırakarak güneş ışığına ulaşmayı başarıyorlar. Dreg'den geçtikleri sırada bu sefer de bir yamyam grubunun yemeği olmamak için dövüşmeleri gerekiyor. Nispeten daha kolay bir dövüşün ardından Okra'nın körfezindeki göçebeleri de geçtikten sonra sonunda Stek şehri karşılarında belirmeye başlıyor. Bu kadar yolu tek parça halinde gelmeyi başardılar ama vaizi yakalamak için bir planları olduğunu söyleyemeyiz. Bütün bir şehri 3 kişi yenebilecek güçte de değiller. Tam da bu sırada bunu test edebilmeleri için çevrede devriye gezen bir paladin grubu onlara saldırıyor. Paladin grubunun en güçlüsü olan Yüce Paladin'le Deresa ilgilenirken Pia ve Burn diğerleriyle uğraşıyor. Kendisinden çok daha güçlü bir rakiple mücadele etmesine rağmen Deresa bu Yüce Paladin'i yenmeyi başarsa da Pia ve Burn bu savaşa fazla devam edemiyor. Etrafta düşmanları kışkırtarak odak dağıtacak dostları olmadığı için Deresa da artık daha fazla sıyrılamayıp bilincini kaybediyor. Kutsal Ulus'a karşı bu yolculuktaki ilk mağlubiyetlerini almış olsalar da düşmanlarına verdikleri hasara bakıldığında pek de hafife alınacak bir grup değiller. Ama hala kat etmeleri gereken çok yolları var. Bu yolu kat edebilmeleri için önce sahipsiz bir yıkıntı olan merkezde sabaha kadar Kutsal Ulus'un açtığı yaraların iyileşmesini beklemeleri gerekiyor. Gün doğduğunda ekibin en tehlikelisi Deresa'nın gücünü artırma yöntemleri üzerine çalışmaya karar veriyorlar. Ki böylece daha sert ve güçlü yumruklar atarak çevresindekilere korku salabilir. Bu noktada buradaki bu demir madeni onların en iyi dostu olarak iş görecek. Çıkardıkları bu ham demir cevherleri ihtiyaçları olan ağırlığı onlara sağlayarak sadece Deresa'nın değil, ekipteki herkesin gücünü artırmak için onlara yardımcı olacak. Ayrıca ağır yük taşımanın yanında daha da güçlenebilmek için bir şeyleri de sırtlamaları gerekiyor. Genelde bunu Pia yolculuk sırasında dövdükleri düşmanları kullanarak yapıyor ama şu an böyle bir lükse sahip değiller. Fakat bu durum değişmek üzere. Bir grup aç haydut bu konuda onlara yardımcı olabilmek adına bedenlerini bağışlayabilmek için madende çalışan ekibimize saldırıyor. Kenshi'ninki gibi bir dünyada bu kadar cömert insanlara rastlamak oldukça zor. Sadece ekibimizin ihtiyacını gidermekle de kalmıyorlar. Ekmeğini taştan çıkaran emekçi kölecilere de yardımcı oluyorlar. Onlara ne kadar teşekkür etseler az, ancak aralarından bir tanesi kölecilerin işine yarayacak durumda görünmüyor. Çünkü sol bacağı Deresa tarafından paramparça edildi. Bu zavallı adamı burada bırakmamak için Deresa onu yanına almaya karar veriyor. Böylece bu aç haydut, Deresa'nın fiziksel gelişimine katkıda bulunmak gibi anlamlı bir hayat amacıyla ekibimizin yolculuğuna eşlik etmeye başlıyor. Ama bu çok uzun sürmüyor.
Tepe bir yoldan ilerledikleri sırada farklı bir köleci grubu görmeleriyle Deresa aynı cömertliği göstermek için bu adamı kölecilere bağışlamaya karar veriyor. Ve bu sefer onu kabul ediyorlar. Yaptıkları bağışın ardından Deresa için farklı bir taşıma bireyi bulabilecekleri eğlenceli bir yer olan Derici'nin patikasına geliyorlar. Burada keyifli kahverengi manzaralara eşlik eden yabani boğa sürüleriyle birlikte civarın en kalabalık aç haydut sürüleri dolaşıyor. Bir tanesine yaklaşarak liderleriyle görüşmelerinin ardından aralarında geçen minik sürtüşme sonrası dövüşmeye başlıyorlar. Bu insanlar her ne kadar açlıktan ölmek üzere de olsa sayıları oldukça fazla olduğu için hala tam olarak güçlenememiş ekibimizi biraz zorluyor. Özellikle Deresa ve Burn'un rastgele gelen sopa darbelerine karşılık vermekte zorlanması biraz hayal kırıklığı yaratsa da Pia bu haydutları biçmekte oldukça yetenekli görünüyor. Devasa haydut sürüsünün işini bitirdikten sonra ihtiyaçları olan taşıma bireylerini de yanlarına alıp Derici'nin patikasını aşarak Şem denilen bölgeye geliyorlar. Ve burada bir nevi dinlenme tesisi olan kaçakçı barına uğramaya karar veriyorlar. Barın girişine yaklaştıkları sırada bir grup gagalı onlara saldırıyor. Normalde ekibimiz birkaç gagalıyı kolayca yenebilecek güçte fakat zorlu yolculuk onları yorduğundan bu gagalıları yenmekte zorlanıyorlar. Barın gardiyanları durumu fark edince onlara yardım etmek için gagalıların icabına bakıyor. Hayatta kalanlarından biri Deresa'yı kemirmeye başladığı sırada Deresa'nın attığı çığlıktan korkup kaçınca etraf sakinleşiyor. Böylece bu barda iyileşmek için dinlenmeye başlayabiliyorlar. Herkes kendini iyi hissetmeye başlayınca gagalılardan yedikleri dayak akıllarına yola devam etmeden önce bu yaratıklarla antrenman yapma fikrini getiriyor. Sonuçta bu canlılar bölgenin en güçlü yırtıcıları ve Deresa'nın bu şeylere yumruk atmayı denemesi gelişimine yarı çıplak evsizleri dövmekten daha faydalı. Bu sırada Pia ve Burn de ellerinden geleni yaparak gagalılar Deresa'yı yemesin diye uğraşmaya çalışıyor. Yolculuk boyunca onları yemek isteyen birçok şeyle savaştılar ama en çok işlerine yarayan bu yaratıklar olmuşa benziyor. Ve bu antrenmanlara Deresa iki kolunu da kırana kadar devam ediyorlar. Bu sakatlanmayı gelişimin bir bedeli olarak görmeleri gerekiyor çünkü dövüş becerisini iyice artırarak 50 seviyesine yükseltmeyi başarıyorlar. Ve yollarına daha güçlü savaşçılar olarak Venge'den devam ediyorlar. Venge, güneşin ölümcül ışınlarını canlı deneyimleyebilecekleri bir bölge. O yüzden geçerken dikkatli olmaları önemli. Ölümcül ışınlardan fazla zarar görmeden ayrıldıkları sırada bir toz haydutu grubu önlerini kesiyor. Muhtemelen sadece biraz para alıp onları rahat bırakacaklardı ama Burn'un yaşadıkları canına tak etmişe benziyor. Kimse ondan böyle bir cevabı beklemiyordu ve toz haydutu şefinin dirseklerini sökmekle tehdit etmesiyle gerginlik yerini dövüşe bırakıyor. Normalde zorlanmadan kazanabilecekleri bu savaşı Venge'den geçerken yanmaları ve toz haydutlarının okçularına karşılık verememeleri sonucu kaybediyorlar. Ama yine de bu haydutları çok feci sakatlamayı da başarıyorlar.
Dövüşün üzerinden henüz çok geçmemişken haydutlara gagalılar saldırmaya başlıyor. Ve haydutların şefi Nia ise geri dönüp ayağa kalkan Pia ile dövüşmeye karar veriyor. Bu dövüş Pia'nın gagalılar arasında kalması ve tekrar hafif bir baygınlık yaşamasıyla son bulurken kendilerini birden gagalılarla çevrilmiş halde buluyorlar. Neyse ki etraf çok fazla cansız bedenle dolu olduğu için bu yırtıcılar onları umursamıyor. Böylece herkes bir şekilde kendini toparlayıp bu savaş alanından tüymeye çalışıyor. Henüz uzaklaşamamışken tekrar saldırıya uğruyorlar ama Pia ve Burn bu saldırıları savuşturuyor. Ölüm tehlikesini şimdilik atlatıyorlar ve yollarına devam ederek bu yolculuk üzerindeki uğranabilir son şehir olan Flats Lagoon'a geliyorlar. Burada bir süre tekrar yedikleri dayağı sindirmeleri gerekiyor. Özellikle de Burn'un, çünkü bu civarda onu tamir edebilecek başka bir iskelet yatağı bulmaları mümkün değil. Herkes tekrardan ayağa kalkabildiğinde yolculuklarının son noktasına doğru yola koyuluyorlar. Asil Vadi'ye. Huzurlu ve güvende hissettiren, Kenshi'nin kurak doğasını yansıtmayan bu vadiye gelmelerinin temel nedeni Güney Kovanlılarla dövüşmek. Bu mor renkli kovanlılar Asil Vadi topraklarına hakimler. Diğer kovanlı türlerinden çok daha güçlü olmalarına rağmen en büyük düşmanları doğal hayatın bir parçası olan keçiler. Deresa, Pia ve Burn bu kovanlıların orantısız gücünü kendi faydalarına kullanmak için burada bulunuyor. Ama etrafta devriye gezen herhangi bir grupla karşılaşamadıkları için gelmelerini beklemek yerine güneyin derinlerine doğru haritada karşılarına çıkan ilk kovan köyüne doğru ilerlemeye karar veriyorlar. Gördükleri kovan ilk görüşte küçük gibi görünse de içerisinde yeteri kadar kovanlı barındırıyor gibi görünüyor. Daha fazlasını kontrol etmek için Deresa kovanlardan birine girmeye karar verince içerideki işçilerin uyanmasına neden oluyor. Yuvalarında bir insanın bulunmasından epey rahatsız olan işçilerle bir süre uğraşıyorlar. Daha sonrasında işin içine gardiyanlar da dahil olunca doğru düzgün karşılık veremeden yeri boyluyorlar. Zaten olmasını bekledikleri de buydu. Planlarını doğru düzgün işleme alabilmek için Asil Vadi'de bulabildikleri ilk açık alana bir kamp kurmaya karar veriyorlar. Bu kamp sürekli dayak yiyecekleri önümüzdeki günlerde bir iyileşme merkezi olarak görev yapacak. Kampın işlevini yerine getirebilmesi için onları yaralayabilecek kovanlar aramak üzere işe başlıyorlar. Karşılarında çok fazlası olmayınca fena mücadele etmiyorlar ama sayıları çoğalınca aldıkları darbelere karşılık vermeye dahi fırsatları olmuyor. Ki bu savunma ve sıyrılma becerileri için oldukça faydalı. Fakat yedikleri onca dayaktan sonra topallayarak bu böcek adamlardan kaçmakta zorlanıyorlar. Neyse ki her zaman etrafta dikkatleri dağıtacak keçiler görmeleri mümkün.
Ve nihayet kampa geri dönebildiklerinde bu kampın ilk gününü tamamlıyorlar. Bu şekilde kendilerini sürekli dayak yedikleri bir döngünün içine sokuyorlar. Çatışmalardan en çok fayda görmesini bekledikleri kişi Deresa. Kendisini kovanlılar arasında her tek bulduğunda o kadar fazla saldırıdan sıyrılması gerekiyor ki sonunda bu sıyrılma işinde mükemmel hale geliyor. Ayrıca yakaladığı her saldırı fırsatını iyi değerlendiriyor ve böylece bitirici vuruşlarda da uzmanlaşarak yeni saldırı hareketleri geliştiriyor. Pia ve Burn'un öğrenmesi Deresa'ya kıyasla daha normal gelişme gösteriyor. Genelde Deresa birkaç darbeden sıyrılamayıp fazla yaralandığında kendilerini gelen darbelerden korumak için savunma pozisyonundan ayrılmadan çok fazla savuşturma yaptıkları için bu alandaki becerileri çok iyi gelişme gösteriyor. Pia daha önceden deneyimli olduğundan eline geçen karşı saldırı fırsatlarını değerlendirerek ölümcül vuruşlar yapmayı da başarabiliyor. Burn ne yazık ki saldırı yapabilme konusunda çok gelişme kaydedemiyor. Ama savunma becerisinde Pia'nın çok gerisinden başlayarak bir puan da olsa önüne geçiyor. Dövüş aradıkları sabahların birinde bir keçi ailesinin onlara doğru ilerlediğini görüyorlar. Bu görüntü çok sevimli olduğu için bu keçileri bir süreliğine korumaya karar veriyorlar. Hem de böylece keçilere saldıracak kovanlarla dövüşmeyi umuyorlar. Ama sadece yavru keçilere saldırmak için uğrayan iki yalnız güneyliden fazlasına rastlayamadıklarından keçilerle zaman kaybetmemeye karar verip Kovan köyüne tekrar saldırı düzenliyorlar. Bu saldırılardan geri çekilirken sırf yük olsun diye bir iki tane kovanlıyı taşımaya karar veriyorlar ama sonra bunun yasak olduğunu öğreniyorlar. Kaçırma girişimlerini engellemeye çalışan gardiyanlardan da dayak yedikten sonra artık Asil Vadi'den temelli çekilme zamanının geldiğine karar veriyorlar. İstedikleri kadar gelişimi elde edemiyorlar ama yarısı yenmiş bir sandviçten başka yiyecek bir şeyleri kalmadı. Ayrıca Burn o kadar çok kalıcı hasar aldı ki Deresa'nın tek yumrukta öldürdüğü işçi kovanlılar kadar dayanıksız hale geldi. 9 günlük Asil Vadi maceralarını sonlandırmak için son kez bu kampta dinlendikten sonra bölgeyi Güneylilere ve keçilere terk edip Burn'ü tamir edebilmek için Flats Lagoon'a geri dönüyorlar. Yolculuk için yeteri kadar erzağı da satın aldıktan sonra artık Vaiz Seta ile görüşme vakitleri geliyor. Bu görüşme için ilginç bir yola başvurmayı düşünüyorlar. Büyük çöle geri dönerek daha önce ele geçirdikleri Okra'nın kalkanının yakınlarındaki bu yere bir üs inşa etmeye başlıyorlar. Ekipteki kimsenin mühendislikten anlamaması işlerini biraz uzatacak olsa da bunun bir önemi yok. Çünkü Tanrı'nın öcü onlara doğru yola çıktı bile. Onlar Vaiz'e gitmeyecek. Vaiz onlara gelecek. Kutsal Ulus'la berbat ilişkilere sahip oldukları ve Vaiz Valtena'yı hapis tuttukları için düzenin sağlanması adına Kutsal Ulus Vaiz Seta önderliğinde bir orduyu ekibimizi günahlarından arındırması için gönderiyor.
Neyse ki böyle bir orduyla yalnız savaşmaları gerekmiyor. Birleşik Şehirler en sevdikleri müttefiklerini korumak için normalden daha büyük bir samuray ordusu ve Flotsam da yoldaşlarına destek olması için bir ninja ekibi gönderiyor. Hatta bu ninja ekibine nedense o sırada oradan geçmekte olan bir başka samuray ordusu da eşlik etmeye karar veriyor. Bu tuhaf olayla beraber ekibimizin üstünde kutsal ulusa karşı koyabilecek tonla savaşçı birikiyor. Bir de hayvan tüccarları var tabi. Şimdi tek yapmaları gereken Tanrı'nın öcünün kurdukları bu kutsal tuzağa ulaşması için Okra'nın kalkanını geçip geçemeyeceklerini beklemek. Birkaç saatlik bekleyişten sonra kutsal ulus birliklerinin Okra'nın kalkanından ileriye geçemediklerini fark ettiklerinde duruma göz atmaya gidiyorlar. Yaklaştıklarında samurayların paladinlerle savaştıklarını gördüklerinde bu dövüşe hemen dahil olup aralarından en güçlü olanlarına saldırmaya başlıyorlar. Ve karmaşanın arasında Yüce Vaiz Seta'nın onlar olaya dahil olmadan çoktan feci halde yaralandığını fark ediyorlar. Savaşın büyük kısmını samuraylar hallettiğinden Seta'nın işini kolayca bitirip onu yakalamayı başarıyorlar. Okra'nın kalkanındaki sıradan samuray kapı korumalarının koca bir kutsal ulus ordusunu devirebilmeye gücünün yetmiş olması açıkçası oldukça ilginç. Çünkü Seta'nın yaverliğini yapan bu düz vaizlerin bile yaratabildiği sıkıntı inanılmaz boyutta. Ve büyük bir savaş için toplanan bu destek ordularının da kullanılamaması açıkçası hayal kırıklığı yaratıyor. Dövüşün sonlanmasıyla vaizleri ve Seta'yı kaçırırken dost birliklere oynamaları için diğer vaizleri bırakmaya karar veriyorlar. Ellerinde kalan Seta'yı da doğruca Flotsam köyüne getirip yatağında uyuyan Mol'e bir sürpriz yapmak için ona veriyorlar. Böylece Flotsam, kutsal ulusun önemli isimlerinden ikisini hapsederek bir adım daha öne geçmiş oluyor. Vaiz'in yönettiği Stek şehrinin de artık bir sahibi olmadığı için burası Şek Krallığı'nın kontrolüne düşüyor. Ve şu an eminler ki kutsal ulusu kökünden kazımaya hazır durumdalar. Ama önce bu işe bir miktar yatırım yapmaları gerekli. Sonuçta bu kadar parayı mezara götürmelerine gerek yok. Yapılacak en iyi yatırım için Kenshi'nin en köklü dükkanına doğru Vend'in uzun nehrini yüzmeye başlıyorlar. Armor King'e. Kenshi'deki en iyi zırhları satan, hırsızlara takıntılı bir iskelet. Burada özellikle Pia'nın işine yarayacak birkaç zırhı alabilmeleri mümkün. Ancak şanslarına Armor King'in elinde öyle çok kaliteli zırhlar bulamıyorlar. Pia'ya bir paralı asker zırhı ve Burn için de aynı zırhtan bir tane daha almalarından sonra zaten kutsal ulus topraklarında oldukları için hem zırhları hem de kendilerini test edebilmek adına devriye gezen bir paladin grubuyla dövüşmeye başlıyorlar. Ve görünen o ki kutsal ulusu yenebilecek güçteler. Ama ne olur ne olmaz diye yol üzerinde karşılaştıkları bir grup Şek savaşçısını da ortalığı karıştırmaya yardımcı olmaları için kendileriyle beraber şehre sokmaya karar veriyorlar.
Şehrin kapısına geldiklerinde daha bir hamle yapmadan gardiyanlar onları gördükleri gibi saldırmaya başlıyor. Kapıdaki gardiyanlara aldırış etmeden şehrin içerisine girip buradaki dükkanlardan birine dalıyorlar. Çünkü kapalı alanlar Deresa gibi dövüşçüler için daha avantajlı oluyor. Böylece Pia ve Burn paladinleri kendi üzerinde tutarken Deresa da onları uzuvlarından ayıran yeteneklerini kullanabilir. Dükkanda onlarla sıkışan paladinleri indirdikten sonra Şeklerin kapı girişinde çıkardıkları kargaşaya dahil olmak için dışarı çıkıyorlar. Yüce Paladinlerin ve bir vaizin de dahil olduğu bu kapı önü dövüşünü ezici bir üstünlükle beraber Kutsal Ulus birliklerinin çoğunu sakat bırakarak kazanmayı başarıyorlar. Kimsenin böyle bir saldırıya kalkışacağını düşünmediklerinden ve yaşanan arbedenin artık savaş suçu boyutuna gelmiş olmasından olsa gerek, etrafta tuhaf görüntüler oluşmaya başladığı sırada bu kuşatmaya bir ara verip bir sonraki gün tekrar saldırmak üzere çekilmeye karar veriyorlar. Arkalarında bıraktıkları yarı cansız bedenlerin yerine yenilerini koymak için dinlenmeye ihtiyaçları var. Okra'nın kalkanına kadar çekilip müttefiklerinin sahip olduğu bu hastanede tamamen toparlanana kadar dinlenmelerinin ardından tekrar şehre dönüyorlar. Daha önceden komaya soktukları paladinlerin arasından geçerek uzvu olmayanların koruduğu iç şehirdeki kışlaya saldırıyorlar. Burada karşılaştıkları birkaç paladini dövdükten sonra bir diğer binanın tepesindeki taret korumaları da indirmeleriyle Phoenix'in taht korumaları olan yüce paladinler olaya müdahale etmek için dışarı çıkıyor ve kendilerini onlar kadar güçlü bir grup paladinle savaşırken buluyorlar. Sıradan paladinler kadar kolay lokma olmadıkları için Pia ve Burn fazla direnemeyip yere düşüyor. Arkadaşları kendine gelene kadar Deresa bu paladinlerle yalnız başına oldukça iyi mücadele ediyor olsa da Yüce Phoenix bu mücadeleye dahil olup direkt olarak Burn'e saldırıyor. Phoenix ile ani bir karşılaşmayı yaralı olarak kaldıramayacakları için dövüşmeleri çok uzun sürmeden Phoenix'in kesin zaferiyle sonuçlanıyor. Deresa'nın neredeyse iki uzvunu birden kaybettiği bu dövüşten canlı çıkmayı başarmalarından sonra kuşatmayı bir sonraki gün devam ettirmek üzere müttefik hastanesine geri çekiliyorlar. Sonraki gün tekrar şehre saldırmak için döndüklerinde bir şekilde yerine geri yerleştirilmiş gardiyanları da aşıyorlar. Daha sonrasında direkt olarak Phoenix'in tahtına saldırıyorlar. Buradaki düşmanlarla yüzleşemeyeceklerinin farkında olmalarına rağmen bir sonraki denemeyi kolaylaştırması için ellerinden geldiğince Paladin'i sakatlamaya uğraşıyorlar. Güzelce dayak yiyip kapı önüne atılmalarından sonra kışlada tekrar bir araya geliyorlar. Burada toparlanırken bir yandan da onları kovalayıp şehre saldırdığı için hapsedilmiş Şek savaşçılarını özgür bırakıyorlar. Ardından tekrar zayıflatma çalışmaları için taht ve çevresinde gördükleri tüm paladinlerle savaşmaya başlıyorlar. Özgür bırakılan Şekler bu mücadelede oldukça yardımcı oluyor olsa da Phoenix tüm haşmetiyle tahtını savunmaya devam ediyor. Bir şehri 3 kişi devirmeyi denemelerinin ortalıkta yarattığı kaos ve dehşetin onları doldurduğu kararlılıkla şehirden geri çekilirken serbest bıraktıkları şeklerden birinin onlarla beraber geldiğini fark ediyorlar. Güvende olduklarını hissettikleri kadar uzaklaşmayı başardıklarında onların peşinden gelen bu 100 gardiyana Deresa intikam sözü vererek ekibe katılmasını istiyor.
Ve olumlu yanıt alıyor. Artık onlara eşlik eden elit bir Şek savaşçısı da var. O yüzden bu sefer kazanma umuduyla Phoenix'e yeniden saldırıyorlar. Ama Phoenix'in bu yeniden toparlanmış asi birliğini biçmesi ve kapının girişine yığması sadece birkaç dakikasını alıyor. Bu yüzden kutsal ulusu sakatlama yaklaşımı yerine farklı bir yönteme geçmeye karar veriyorlar. Ve hava karardığında Deresa gizlilik yeteneğini kullanarak dayak atmaktan yorgun düşmüş Phoenix'in kudretli paladin haçını çalmayı başarıyor. Görünen o ki Yüce Phoenix elinde bir silah tutmadığında pek de korkulacak bir adam değil. Ve direnmekte ısrarcı olması onu silah tutacak kollarının birinden de mahrum bırakıyor. Phoenix'i kaçırıp onlara yardımcı olan yüz gardiyanı da yanlarına aldıktan sonra arkalarında bir süre sonra yerle bir olacak bir sakatlar şehri bırakarak Flotsam köyüne doğru yola koyuluyorlar. Saklı ormana kadar geldiklerinde artık ortada alacak bir intikam olmadığı için yüz gardiyanla burada yollarını ayırıp tekrar 3 kişi olarak devam ediyorlar. Ve Flotsam köyüne vardıklarında büyük bir coşkuyla karşılanıyorlar. Deresa köye girdiği gibi Mol'ü bulup Phoenix'i ona teslim ediyor. Böylece kutsal ulusun Yeşil Ovalardaki hükmü son bularak Okra'nın vadileri artık halkın toprakları oluyor. Ve tabii ki Mol'ün. Artık ortada baskıcı bir imparatorluk tehdidi kalmadığı için bu iki asi ve eski kaşifin maceraları da son bulmuş oluyor. İzlediğiniz için sizlere ve özellikle de katıl üyelerime teşekkür ediyorum. Sonraki hikayelerde görüşmek üzere.